Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Holympos. Bugün serimizin yirmi dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Dostlar, bugün şamanımızın level'ını kasacağız ve Holympos'umuzla evlendireceğiz. Geçen bölümde evlendirememiştik. Daha sonrasında burada bir takım kitap okuma seansımız olacak. Ork dişi seansımız olacak. İsterseniz hep beraber başlayalım. Önce ruh vuruşumuzu on yedide master yapmamız gerekiyor. Bakalım olacak mı tekte? Tekte oldu, çok güzel. Şimdi kitaplarımızı okumaya başlayalım. Güçlü beden yandı. Ruh vuruşu geçti abi, güzel. Madencilik o da geçti. Mükemmel oldu. Dönüşüm kitabımız o da geçti. Ork dişine bastık mı? O da geçti abi, tamam. üç tane de ork dişimiz kaldı. Şamanımızı kasmak için örümcek zindanı üçüncü kata çıkacağız. Bunun nedeni seri şekilde kasmak istiyorum. Giden on emimiz olacak. Gitsin abi, yine madencilik yapacağız. Madencilikten paralarımızı yakalayacağız. Korlarımız birik. Bugün mutlaka bir tane yakut alıyoruz. Noktayı koydum. Şimdi çarlarımızı getirdik. Şu anda da ay ışığı etkinliği var. Mükemmel şekilde bir yerde bulduk. Kasmaya başlayacağım abi. Şöyle kutsayalım. Olympos'umuzdan eldiveni de takacağım. Ay, ay ışığı da kasarız buradan yavaş yavaş. Otomatik avımı başlatıyorum. Ya da dur, elle kasacağım ya. Elle toplayıp kasacağım toplu toplu. Zaten ölmeyecek burada çarımız. Hem kutsama alıyoruz hem güçlü bedenciyiz. Sizinle beraber şöyle birazcık keselim. E T P görevimi de aldım bu arada. Buradan gelecek mi ay ışığımız? Hadi abim at bir tane. Evet, ay ışığımız gördüğünüz gibi geliyor. Bakalım belki kasarız buradan da iki yüzlü. Satarız ya da kendimiz açarız, duruma göre bakarız. Şamanımız şu anda yirmi dokuz level. Ben burada şöyle bir, bir saat, bir buçuk saat kadar takılacağım. Büyük ihtimalle onu otuz altıncı seviyeye getiririz ya da otuz yedinci seviyeye. Holympos da level alacaktır mutlaka. Evlenebilecek duruma geldiğinde tekrardan kaydımı açarım ya da ara ara sizlere gösteririm bu level oldu, şu level oldu diye. Kasmaya başladık. Canlar, bu arada şey yapmayı da unuttuk. ellinci level sandığımızı açalım. İçinden yeşil iksirimizi alalım. Yorumlarda yine arkadaşlarımız belirtiyor. Artık şu yeşil potu al diye. ellinci sandığımızı açtık. Maşallah içinden geldi de geldi. Yeşil potumu bastım hemen. Şu yukarıya giden eldivenimiz, hatta onu da basalım. Şans madalyasını da basalım. altmışlık sandığımız yerini aldım. Onun dışında şurada geçit bileti cart curt var. Özellikle markalar çok işimize yarayacak. Saldırıdan hemen bir tane bastım bile. Pelerin de geldi yirmi adet. Şu savunmamı da şöyle koydum. Işınlanma yüzüğümüz de geldi sonunda. Onun dışında başka da bir şey yok. Kasmaya devam ediyorum burada. Birazcık daha ileriye doğru geldim. Burada şimdi örümceklerimiz falan var. yirmi tane de sandığımızdan çıkan pelerinimiz var. Pelerin atarak keseceğim. Birazcık böyle deneyeceğim. Bakalım nasıl gidecek. Şamanımız mükemmel kasılıyor şu anda. Harikasın ya. Gerçekten muazzam gidiyor ama biraz ay ışığı alırsak güzel olur. Hep E T P düştü. Güzel güzel bir tane pelerin attık. Neredeyse bir level aldı. Çok iyi. Biz böyle kasmaya devam edelim. iki üç level'da bir şamanımı sizlere göstermek isterim dostlar. Kasmaya devam ediyorum. Size yine rapor geçiyorum. Şöyle bir boş oda buldum burada. Ay ışığı kasıyoruz deli gibi. Ay ışığımızı kasıyoruz. Daha sonrasında şamanımızı kasıyoruz.
otuz ikinci seviyeye kadar geldi şamanımız. Burada mükemmel şekilde ay ışığı atıyor. Deli gibi ay ışığı kasıyorum şu anda. Burayı yeni buldum. Odanın boş olması bizim için büyük şans. Deniz kızı sandığı da düşmüş. Ay ışıklarımızı da topladık. Bir burayı kesiyorum, bir orayı kesiyorum. Toplamda da on bir adet pelerinimiz kaldı. otuz üç adet de ay ışığımız olmuş. Bu şekilde kasmaya devam abi. Şamanımızı kasabildiğimiz kadar kasacağız. Yani otuz altı demiştim ama şimdi burada pelerinimiz bitene kadar atarız. Etkinlikte olduğu için güzel gidiyor şu anda. Ay ışığını kasmaya devam edelim. Ay ışığının bitmesine kırk dakika var. Belki bir iki yüzlü paket çıkartırız. Bizim burada cesaret pelerinimiz bittikten sonra şamanımızda sandıktan çıkan kırk adet pelerinimiz var. Şamanla çekeceğiz. Şaman yattıktan sonra da Holympos'umuzu oradaki örümceklerimizi keseceğiz arkadaşlar. Bu etkinliği değerlendirelim şurada kırk dakika kadar. Mükemmel olacak diye düşünüyorum. Çok seri şekilde kasmaya devam ediyorum. altmış üç adet bunda oldu. dokuz adet de şamanımızda oldu. Şaman da otuz dört oldu bu arada hep beraber. Mükemmel kasıyor ya. Çok hızlı kasıyor. Çok güzel, devam. Hatta kaç tane almışız buradan? bir, iki, üç. üç tane almışız. Slot biraz azdı. Düşürme oranımız şu anda yüzde dört yüz eldivenle beraber. Eldivenin de iki saat on beş dakikası kalmış. Kullanmak için düşürttürdük zaten. O yüzden kullanıyorum hiç çekinmeden eldivenimi. Zaten bir tane daha var burada üç saatlik. Ve gider zaten bize. Diğerde de bir daha alırız artık. Yapacak bir şey yok. bir, iki, üç, dört, beş geldi mi bakalım. beş gelmedi, tamam. dört tane geldi buradan da. Muazzam gidiyorum. Muazzam. Canlar bakın taktiğim bu şekilde. Şamanımdan kutsuyorum kendimi önce. Onun pelerinden bir tane basıyorum. O orada ölüyor. Biz de burada Holympos'ta kesiyoruz. En azından onları da değerlendirmiş oluyoruz. doksan beş tane bu çarda oldu. on beş tane de şamanımız doldu şu anda. Zannedersem e, yirmi beş dakikalık bir süre kaldı. iki yüz taneye tamamlarız diye düşünüyorum. Buradan da bayağı bir ay ışığı geldi. Güzel abi. Güzel drop geldi. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ay ışığı geldi bir çekmede. Şansımıza çok güzel oldu. Böyle böyle kasıyorum işte. En azından iki yüz yaparız. Kendimiz açarız veya satarız. Duruma göre onu ayarlarız artık ilerleyen zamanda. Etkinliğimizin bitmesine son üç dakika kaldı. Ve kaç adet düşürmüşüz sayacağım şimdi bir saniye. Uçarımızda yüz kırk yedi adet var. Şamanımızın üzerinde de yirmi dört adet var. Yani yüz altmış yedi, yüz yetmiş civarı ay ışığı kasmışız. O da benim için çok güzel bir rakam. Zaten bilmiyordum etkinliğin olduğunu. Sonradan gördüm. Bakamamıştım bugün etkinlik takvimine. Gayet güzel şekilde kasmış bulunduk. Elimize yapışmadı. Çarımızın level'ını kastık. En azından geçit biletlerinin parası çıktı. Güzel oldu. Şimdi etkinlik tam bitince level'ımız zaten yeterli olacaktır. Gideceğiz, evliliğimizi yapacağız. Daha sonrasında diğer ninja hesabımın korlarını kasacağız. Ondan sonra Holympos'umuza vereceğiz ve bugün bir tane simya çıkarmayı deneyeceğiz artık. Çıkaralım lütfen. Yani lütfen simyacı, lütfen diyorum, çıkarsın. Çok yaktı.
Bu sefer toplu açım yapıyoruz. Büyük ihtimalle alırız diye düşünüyorum. Umarım da istediğim gibi dediğim gibi olur. Etkinliğimiz sona erdi. Toplamda yüz yetmiş sekiz adet ay ışığı kastık. Şimdi de çarımızı otuz sekize kasıyorum. Son ne kadar tut kalmış? Bir tüpü falan kaldı. Hatta yarım tüpü kaldı. Onu tamamlayalım. Tekrar şehrimize dönelim ve kaydımızı açalım. Yaşlı kadınımızın önündeyiz. Şamanımızın ejderha yardımı da on yedide master oldu. Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Şimdi evlilik konusuna geçebiliriz. Heh, şu an ekran verebildim. Görebilirsiniz alttan on yedide master oldu. Şimdi hesabımızı evlendirelim. Olympos'umuza geçtik. Evlenmek istiyorum diyoruz. Ok. Aa, iki tane söz yüzüğü gerekiyor. Ben bu olayları çok yapmadığım için evlilik olaylarını falan önceden de çok hatırlamıyorum. Ona da söz yüzüğü lazım. Söz yüzükleri iki on abi. Yetmiyor. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Söz yüzüğü kasmaya kalkarsak şu anda kasamayız. Çünkü oralar full dolu. Kor yapacağız abi. Korumuzu satıp daha sonrasında bu bölümde evlendireceğim bu çarları. Başka yolu yok. Hemen ninjamızı atlıyorum. Ninjamızı atlayıp korunu bitiriyoruz. Daha sonrasında depocudan aktarıp Holympos'umuzda bir tane yakut çıkartıyoruz. Nokta. Her ya ben hırsız eldiveni unuttum sandınız değil mi? Unutur muyum hiç? Unutmadım tabii ki. üç saat değil, bir saat kırk dakikalık koyuyorum. Onları kor hesaplarımızda artık sağa sola ata ata kullanacağız. Bu arada az önce sesim mikrofondan çok kötü gelmiş. Bunun için kusura bakmayın. Arada böyle yapıyor mikrofonum. Elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışıyorum. Ninjamızı getirdim yine kor yerine bıraktık. Burada kastın abi korlarını. Sizle beraber ikide iki yaptık hatta eldivenle süper düşüyor. Burada kasalım, bunun beş tane vardı üzerinde. beş tane daha gelecek. on tane korumuz olacak bu hesaptan. on beş de Holympos'ta vardı. yirmi beş tane korunun içinden zaten altyapımız vardı, artık antik alırız diye düşünüyorum. Bakacağız abi o kısma. Şöyle kastım burada. Bitirdiğinde tekrardan sizlere göstereceğim o kısımları. Bu arada alttan görüyorum. Şu anda Ayşe'nin tanesi bir nokta iki M yazıyorlar. Bizde de yüz yetmiş adet falan vardı. Epey güzel para kasmışız orada. İyi ki bir saatimizi ayırmışız. Hem level'ımızı kastık hem ay ışığımızı kastık. Güzel oldu. Buradan korumuzu kasmaya devam edelim. Böylelikle dostlarım kor görevimizi de bitirmiş bulunmaktayız. Böyle flamalarımızı alalım. Aslanda bir şey var mı? Onda da bir şey yok. Hemen şimdi depomuza atalım. Korlarımızı daha sonra Holympos'umuzda deneyelim. Muazzam bir para kasma taktiği var aklımda. Önce evlendirmemiz lazım ama. Hemen evlendirelim. Daha önce sizlere bundan bahsettim ama gittiğimde söyleyeyim ne yapacağımı. Şunları bir atalım depoya da daha sonrasında bakacağız duruma göre. Yine geldik Gudubet simyacımıza. Şuradaki korlarımızı önce açalım. Bizim için önemli olan yakut. yirmi beş adet korumuz var. Umarım bol bol yakut alırız buradan. Yakut verir misin ya? üç tane yakut geldi sadece. Aha, para etmeyecek. Bütün simyalar geldi, yakut gelmedi. Neyse ya. Yakut'tan başlıyorum direkt. Biri de patladı. İkincisi geçti ama bir işe yaramadı. Yakut alamayacağız. Umarım elmas alırız. Elmaslar para yapıyor. Kanka yakma ya. Hepsini yaktı. Elmasta da bir şansımız yok. Belki yeşimde. Yeşimi de yaktı. Belki safirde.
Safir'de de alamıyoruz. Hadi artık Grena. Hadi ne olur artık Grena. Bir ender geldi. Bir tane vurdum. Ah Grena, ah Grena. Alamayacağız. Tamam, anlaşıldı. Hepsini yak kanka. Hepsini yaktı ya. Hepsini yaktı. Bir boka yaramadı. Of, biz bu simyacıyla ne yapacağız bilmiyorum ya. Vallahi billahi bilmiyorum ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
iki won para lazım şimdi bize. Onu nasıl alabiliriz? Nasıl edebiliriz? Ay ışıklarını satacağım. Yapacak bir şey yok. Ay ışıklarını satayım hemen. Bir alıcı bulursam sizlere döneceğim. Çok sinirlendim dostlar. Bir şey diyemiyorum o yüzden. Tepkisizim yani. Artık bu simyacıdan çektiğimiz ne ya? C H bire geldim. Burada bağırıyoruz alttan. Ay ışığı satılır yüz yetmiş beş adet diye. Yazan olursa tanesi bir buçuk M kadar ediyor. Az önce gördüm. bir buçuk M'den hesaplarsak ne yapar? Yok pardon, bir buçuk M etmiyor galiba ya tanesi. bir M'den desen bir nokta yedi falan, bilmiyorum, bakalım satabildiğimiz kadar satacağız işte, ne kadardan alırlarsa. Hemen birisi yazdı, aleykümselam diyelim. Sizlerle beraber bakalım. Ha, yorum attım <laughs> yazmış. Tamam dostlar, şimdi ben bir bakayım. Alıcı bulursam sizlere döneceğim. Arkadaşlar bir dostumuz bize posta kutusuna birkaç gün önce zannedersem destek amaçlı, yo dün göndermiş sanırım, elli kuponu göndermiş. Destek amaçlı gönderdim. İster sat ister kullan kanka yazmış. Rahan adında bir arkadaşımız. Çok teşekkür ederim kendisine. Bildiğiniz gibi yardım almıyoruz. Hep kuponu göndermiş. Şöyle yine bunu alacağım, kenara kalsın diyeceğim. Hatta alamadık da dur alalım, boşa gitmesin en azından. Kenarda dursun. İlerleyen vakitlerde ne yapacağımızı sizlerin oyuna sunabiliriz. Anket şeklinde yapabiliriz. Kabul et dedim. Envanterimize geldi. Tümünü sil dedim. Şöyle el epimizi arkaya alıyorum. Bunu kullanmayacağım. Sizlerin e, sizlere anket sunacağım. Anket dahilinde ne yapmamızı isterseniz onu yaparız. Bir arkadaşımız da yorumlarda sürekli yazıyordu bu çar neden yavaş neden yavaş diye. Hatta şöyle dedim ki bu yardım sayılacak dedim. Neyi yardım sayılacak? Çar hızlı yürüsün dedi ve mor pot veriyor. Haklı burada. <laughs> Yorulmuş çünkü arkadaşımız yavaş yürüdüğümüz için. O yüzden iki yüz adet mor potu kabul ettim. Kendisine teşekkür ederim. Henüz yapmadım diyeyim. Çok teşekkür ederim. Ailemizden birisi bu da. Cansın diyorum. Şimdi diğer arkadaşımız da az önce e, yazdı bize ne kadar verirsin dedim ben ona. yüz yetmiş beş adet ay ışığımıza. O da dedi ki videonu izledim dedi. Yardım olsun siz belirleyin fiyatı diyor bana. Yani ben nasıl fiyat belirleyeyim ki? Tanesini bir nokta iki M'den bir, bir buçuk M'den gördüm az önce altta. bir buçuk M'den diyelim o zaman, iki won'dan pahalı olur. bir buçuk M'den diyelim tanesi. Tanesini sayalım yazalım hatta. Ne kadara denk geliyor? yüz yetmiş beş çarpı bir nokta beş dersem iki yüz altmış iki M mi? iki buçuk won da etmez ya. Yanlışım var sanırım, yazayım dur. Burada yanlışımız var arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Şu an tanesi ne kadar var mı cano? Dur bakalım. Taktım dedim o bu videoda. Şu an piyasasını da bilmiyoruz ki. <laughs> Bir em vesaire diyor. E o zaman doğru. iki won diyor. iki won diyor bize. O zaman arkadaşımızın teklifini kabul ediyoruz. Çünkü emek verdik, kastık. Burada yardım sayılmaz. <laughs> Arkadaş. Çok teşekkür ederim kendisine ya. Vay arkadaş ya. <laughs> Şu an ne yapacağım bilemedim. <laughs> Ay Allah'ım ya. Şansınız vallahi, iyi ki varsınız. Oyun zevkimizi, seyrimizi artırıyorsunuz. Gelsin hemen arkadaşımız derken geldi galiba. Şu Milan mı acaba? Yok o değilmiş. Gelsin arkadaşımız, ona verelim iki won'a. Sonrasında bakalım. Daha bize bu bir won nereden geldi? Allah Allah. Bir won. Allah'ım yarabbim. O bir won nereden geldi? Bakacağım video kaydına şimdi tekrar. O bir won nereden geldiyse onu saymıyoruz. Bu, bunu yok gibi sayın. Birazdan bunu diğer çara vereceğim. Çünkü bunun bir etkisi yok. Anlamadım çünkü nereden geldiğini. Arkadaşımız geldi şimdi. Hemen ona verelim. Sen cansın, adamsın diyelim. Gülelim hatta. <laughs> Yarın videoda videoya koyacağım diye dedim ve iki won'a bir satışımızı yaptık. Şimdi ben yayına tekrar, pardon videoma tekrardan bakacağım. O bir won nereden geldiyse onu saymıyoruz. iki won ay ışıklarımızı sattık. Gidip şimdi söz yüzü alıp çarlarımızı evlendireceğiz. Daha sonra mükemmel bir farm var aklımda. Ve buradan da çok güzel bir mesaj verdi sizlere. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Hepinizden kanala abone olmanızı ve like atmanızı bekliyorum. Çok teşekkür ederiz. Tim Walker kardeşimize iyi ki varsın, ailemizdensin diyoruz. Devam ediyoruz. Video kaydını tekrar izledim. Orada biz app kuponunu alırken Bivon'da para varmış. O Bivon'u şimdi biz kullanmayacağız. Ee, kime verelim, ne yapalım? Ben onu diğer bir hesabıma atarım şimdi. O Bivon'u saymayalım. Gidelim hemen söz yüzümüzü alalım. Çarlarımızı evlendirelim. İki won yeterli oluyor. Onu da iyi ki bir saatimizi ayırıp aşıklarını kasmışız. Epey işimize yaradı. Beraber gelmişken şuradan da söz yüzüğümüzü alalım. Nikah vardı. Ha düğün. S'ye bastık mı söz yüzüğü. İyi, piyasası düşmüş. bir nokta yetmiş dokuz M'e kadar düşmüş. Depocuya gidelim, bir bir won bozduralım. Onumuzu çevirdik ve söz yüzüğümüzü şuradan en uygunundan aldık. İkinci söz yüzüğümüzü. Bunu da şamanımıza verelim. Artık şu evliliği yapalım. Ne kadar uğraştırdı bizi ya. Ve sonunda geldik. Şu an evleniyoruz. Artık evlenelim ne olursun. Çok bilmediğim işler olduğu için bunlar bu kadar uğraştık aslında. Holympos eş dedim. Evet diyorum. Nikah yüzüğü geldi. Bu kadar mı? Bitti mi? Ne diyor? Evet hazırız, artık başlayabiliriz. Aşklar adasına gönderiyorum falan filan diyor. Gönder bakalım. Evlenmek istiyorum. Tamam. Evli değilsen nikah yüzüğü takamazsın diyor. Evlilik tören listesi. Nasıl olacak? Normalde bizim şamanımızın ekranına evlenmek istiyor musunuz diye yazı gelmiyor muydu? Evet deyip salonu ışınlaması lazımdı ama ışınlamadı. Neden böyle oldu ki şimdi? Gerçekten anlamadım ya. Ha, nikah odasına geri dön.
Devam. Bir saniye oldu şimdi. Ne diyor? Devam diyorum. Neden ışınlamıyor? Allah Allah. İki odasına geri dön. Neden hala buradasın? Partnerin şimdiden seni falan filan. Devam. Işınlanamıyoruz ya. Dur bakalım ben bunu bir çözeyim. Burayı çözdük. Nikah odasına falan gitmemize gerek yokmuş. Şöyle gösterebilirim. Nikah yüzüne bastığınızda artık direkt yanına ışınlanıyor ve evliliğimiz olmuş bulunmakta artık. Bakalım şöyle olacak mı? Tamam neyse, bunlara gerek yok. Yanına ışınlanabiliyoruz. Şimdi dediğim farmımıza geçebiliriz. Şamanımızın envanterini şöyle bir düzen çektim. Bir tane kutsama okuyoruz. O da başarısız oldu. Bakalım ışınlanıyor mu? Harika, ışınlanıyor. Şimdi dostlar orayı tahmin edebiliyorsunuzdur. Geçiyorum ve geliyorum. Ve o kısmımıza geldik. Geldiğimiz gibi de cennet gözü damarı çıktı yanımızda. Hem bunu kazacağız hem şamanımızı buraya ışınlayıp kaskları toplayacağız. Yaklaşık bir on envanter yapmak istiyorum. Gidip enerji parçasına çevireceğiz. Şamanımızı da yanına ışınlayalım. Bakalım ışınlayabilecek miyiz buraya? Aynı C'deyken ışınlanıyor diye biliyorum. Deniyorum. Geliyor abi. Vallahi geliyor. Şaman da geldi buraya. Olympos'umuz cennet gözünü kazarken ben de envanterini boşalttım şamanımla. Envanter envanter eşya toplayıp gidip enerji parçasına çevireceğim. Sürekli böyle böyle bir döngü yapacağım. Bir on envanter denemek istiyorum. Hem para edecek kask yakalarsak onları da satarız. Mükemmel bir şey yakaladık burada dostlarım. Durmaksızın devam. Yaklaşık bir envanterde kask toplamış bulunmaktayız. Bir yandan kazı yaparken bir yandan kasklarımı topluyorum buradan. Bir envanteri topladık. Böyle hızlıca bakayım.
Herhangi bir yakalayıp hızlıca bakayım yakalayacağım. Hızlıca bakayım yakalayabileceğimiz bir efsun var mı? Dört şimşek, üç zehirleme. Burada yok. İkinci envanter. İki ateşliymiş. On beş ateş olsa bir buçuk. Bir zehirleme.
Tamam, burada bir şey yok. Köye dönüp enerjiye çeviriyoruz. Daha sonra tekrar Olympos'umuzun yanına ışınlanıyoruz. Önceden kalma üstümüzde toplam yüz kırk dört adet enerji parçamız var. Hepsini çevireyim bakayım kaç adet olacak. İlk envanterimizi çevirdik. Kaç adet geldi abi? iki yüz seksen adet enerji parçamız oldu toplam. Tekrardan Olympos'umuzun yanına gidelim. Bir envanter daha toplayıp dönelim. Olympos'umuzda da seksen iki adet cennet gözü cevheri olmuş. Güzel. Kenarda kalsın, depomuzda da vardı. Orayla birleştirip belki bir tane alırız buradan. Tekrar kılıcımı taktım. Olympos'umuz burada bekleye dursun. Biz de Holympos eşimizi de doldurup envanteri dönüyoruz. İkinci envanterimizi de doldurduk. İkinci envanterde bir şey var mı bakalım. İkinci envanterden de bir şey çıkmadı. Gidelim enerji parçasına çevirelim. iki yüz seksen adet enerji parçamız vardı. Şu andaki durum dört yüz yetmiş dokuz adet oldu. Tekrardan Olympos'umuza gidelim, bir envanter daha dolduralım. Derken şurada kalmış, onu da vurdum. Ondan da çıkmadı zaten. Üçüncü envanterimizi de doldurduk. Bakalım buradan efsunlu bir şey alabilecek miyiz?
İki zehirleme yetmez. Dört şimşek yetmez. On istek.
Üçüncü envanterden de bir şey alamadık. Yine enerjiye dönüştürelim. Buradakileri de enerjiye çevirdiğimizde durum bu. altı yüz otuz beş adet oldu. Tekrar gidelim. Dördüncü envanter de doldu. Dördüncü envanterde bir şey bulabilecek miyiz? Bakalım. on beş ateş gök miğferi yakaladık burada bir tane. Bunu hemen Olympos'a veriyorum. Böyle yapacağız. Bir Olympos'a vereceğiz işe yarayanları. Yaramayanları da atacağız. Enerji parçasına dönüştüreceğiz. Başka da bir şey yakalayamadık. Gök miğferi değil de korku falan olsa güzel para yapardı. Neyse abi on beş ateş geldi. Şimdi dördüncümüzü de gidelim enerjiye çevirelim. Burada da sonuç bu şekilde oldu. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, sekiz yüz altı adet enerjimiz oldu. Tekrardan beşinci envanterimizi dolduralım. Bu envanterimizi de fullledik. Bakalım Efsun yakalayabildik mi? Beşinci envanterden de bir şey yakalayamadık. Gidelim enerjilerimizi yine dönüştürelim. Yine gelelim. Buradakinden fazla bir enerji parçası alamadık. Çok az geldi ama olsun. Sıradakine geçelim. Altıncı envanterimizi dolduralım. altı mı yedi mi tam bilmiyorum ama altı sanırsam. Altıncı envanterimizde bakalım efsunlu bir şey var mı? Altıncı envanterden de bir şey çıkmadı. Bu arada dostlar saat sabahın beşine geliyor. Tekrardan gidiyoruz. Enerji parçalarımızı çeviriyoruz. altıdan yediye atlıyoruz. Buradaki enerji durumumuz da bu şekilde. Tekrardan gidiyoruz Olympos'umuza, dolduruyoruz envanteri. yedinci envanterimize bakalım. Buradan efsunlu bir şey yakalayabilecek miyiz?
Bakıyorum dört şeytan var.
Buradaki envanterden de bir şey çıkmadı. Gidelim tekrar enerjiye çevirelim. Buradan da sonucumuz bu şekilde, enerji parçası sonucumuz. Olympos'umuzun yanına gidelim ve kasmaya başlayalım. Pardon, doldurmaya başlayalım. sekizinci envanterimize bakıyoruz. Şimdi buradan efsunlu bir şey var mı? sekizinci envanterden de bir şey alamadık. Tekrar enerji yapalım. Bu envanterimde enerjiye çevirdim. Buradaki durum da bu şekilde. dokuzuncu envanteri doldurmak için Olympos'umuza tekrardan gittik. dokuzuncu envanterde var mı? Bakalım buradan bir efsunlu bir şey yakaladık mı? beş kanama iş yapar, satılır. Hem de güzel bir otuz beş kırk beş M elli M falan satılır. Buradan da başka bir şey bulamadık. Gidelim tekrar enerjimizi çevirelim. Buradaki bereketli geçti bayağı. Buradaki durum da şu şekilde. yüz dokuz tane burada enerji parçası var. iki yüzü tamamladık. onuncu ve son envanterimizi doldurmak için Olympos'umuza gidiyorum. onuncu ve son envanterimizi de kontrol edelim.
Efsun şey yakalayabilmiş miyiz?
onuncu envanterden de bir şey yakalayamadık. Şimdi gidelim son enerjilerimizi dönüştürelim. Enerjinin fiyatına bakalım ve ne kadar para kastığımızı görelim. Son enerjilerimi de çevirdim. dört, sekiz, on iki, on altı, bin altı yüz kırk altı adet enerji parçası oldu. Şimdi fiyatlarını Holympos'umuzla beraber bakalım. Ne kadarmış, ona göre bir hesaplama çekelim. Canlar, bu şaka mı? Gerçekten şaka mı? Enerji parçasının şu an iki yüzlüsü yedi M. Biz kaç adet kastık abi? yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk bir, kırk sekiz. Yani kırk sekiz M para kastık şurada on envanterde. Yarım won ya aşağı yukarı elli altmış M'de kasklarımızın efsunlarından yakaladık. bir bir buçuk won kadar para kastık. Mükemmel bir para. Gerçekten güzel para. Kendimizi buradan takdir ediyorum arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Mükemmel içerikler çıkardığımızı düşünüyorum bu bölümde. Dostlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Benimle beraber Nostalji Metin iki tadı aldıysanız kanalıma abone olun, takipte kalın, hoşça kalın.